Evet arkadaşlar, kupa kasmaya devam. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız lütfen. Destem böyle. Tesla'yı golem için. Devam aynı şekilde kupa kasmaya devam da. Ya 7000'den zor. Çok zor ya. 7000 çok zor. Lan. 8 seviye mi? Oğlum ben seni yedim var ya. Oha. Adam pek gacı. Şöyle havai fişek bırakacağım. Şeyim de olsun. İyi kurtardık kendimizi o PK'dan. Bu adam hiç mi bir şey yapmamış ya böyle. Ayda yılda bir bir oyuna giriyor. Abi bari biraz. Oyuna girmiyorum, bari biraz para yatırsaydın. Bu ne? İyi oynuyorsun tamam da şimdi. Şimdi ben bunu bıraksam. Koç birincisini. Koç birincisini bıraktım. Koç birincisi orayı yıkar geçer mesela. Oo, kral adam. Oho. Siktir. Şöyle büyücü atayım. İksir dol, iksir dol, iksir dol. Hah, iyi kurtardık. Ama bu Pekka'yı sarmak da ne kadar kolaymış ya. Adamın şeyi 12 seviye almış. Tamam, 12. Vay kral. Lan ne çabuk öldü o. Şu kuleyi alalım artık, uzatmaya gerek yok bence. Kuleyi artık almamız lazım çünkü uzatmaya gerek yok. Boom. Bittin oğlum sen, bittin. PK kullanana acımam. Oo. At at at. Orayı da aldım. Evet. Şöyle. Şöyle.
Lan. İyi aldık gerçekten. Gerçekten çok güzel oynadık. Adam zaten hiç para yatırmamış ve oynamayı bilmiyor zaten de. Oynamayı bile bilmiyor yani. Lan. Lan. Oo, 5 yıldız, 5 yıldız, 5 yıldız. 5 yıldız. Vurarım. Bu ne abi ya? Şunu böyle bir yükseltelim. Neyse en azından kuleyi 14 level yaparım. Evet, kuleyi 14 level yaptım. Şöyle çabuk çabuk geçelim. Sonunda inşallah bir şey verir. Burada vuruyorum. Prens. Aynı. Evet. 13 level yaptım. Tamam. Şöyle kule 13 level oldu. Adam bu 11 leveller çok sıkıntı gerçekten. Gerçekten bu çok sıkıntı. Bu 11 leveller. Bu yener beni. Yener beni. Şimdi şifacı falan atar. Mini Pekka attı. Tamam. Çok güzel. İskeletlere git. İskeletlere git. Tamam, açıl açıl açıl. Lan. Oğlum gitmedi onun üstüne var ya. Şunu öldürmem lazım ya. Ben dedim bunlar çok sıkıntı. Kimse bana inanmadı. Sen bittin oğlum. Keşke koç bincisini öbür taraftan atsaydım ya. Bu ne abi ya? Lan. Aa lan oğlum bu ne biçim bir deste lan. Kıvılcım kullanıyor ne bileyim şey.
Bu barbarları savunmak çok kolay ya. Gerçekten çok kolay. Aldım orayı sayılır dedim tam. Mini pekka atacağım, mini pekka. Özellik basmadan. Şöyle. Oğlum çok öl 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 öl. Şunu şöyle öldüreyim de. Hah. Oğlum o mini pekka ne lan oradan atıyor. Açıl açıl. Vurdu bir tane ya. Sen bittin oğlum, bittin, vurma. Sen bittin. Bittin dedim de şu an. Oğlum adam bizi çok kötü domalttı. Ben dedim bunlar çok sıkıntı, siz inanmadınız. İki kuleyi birden verdik ya. Hep bu Kıvılcım yüzünden. Ah be Kıvılcım. Oğlum bir işim çıktı gelene kadar var ya. Dedim inşallah adam bir şey yapmaz. İskelet atmayayım diye şey atıyor ha. Şöyle Valkyrie atacağım. Gel gel gel. Oyna lan, ben oynamayacağım. 2 iksir gelene kadar oynamayacağım. 2 iksir gelsin öyle oynayacağım ben. Lan. Büyücü mücü atar birden. Aha şimdi. Sen öyle yapıyorsan biz de böyle yaparız, tamam mı? Öl.
İki iksir çabuk gel. Bir tane vur büyücü, büyücü bir tane vur. Vur bir tane büyücü. İki iksir geldi. Oğlum sen şimdi nane yedin. PK MK şimdi atacak. Dedim ben. Ne oldu? Hepsi goblin oldu da ne oldu? Son parçası sen bittin bittin. Vur bir tane şöyle cadı atacağım. İki yandan saldıracağım. Bir tane vur lan. Şöyle şu taraftan işi bitirmek istiyorum. Oğlum gerçekten çok akıllısın var ya. Çok kolay bir iş oldu ya. Ama o 5 sandıktan keşke o 5 yıldızlı sandıktan şöyle bir evrim falan verseydi. Ya da mega evrimi verseydi var ya, direkt mega kullanacaktım. Mega evrimi. Ah be mega evrimi. Mega evrimi. Kupa kasmaya devam. İki el kazandık, bir el kaybettik. Yine 7093 kupaydım, hala 7093 kupaydım. Bol şans aga. Aga sen şimdi ne yaptın ya onu kullandın. Ya da çok iyi bir şey gerçekten ya. Cadı çoktandır kullanıyorum. 3 4000 kupadan beridir kullanıyorum. Şöyle bir var. Şöyle bir koç binicisi adamı rahatsız edelim. Kanka o mini PK bir şey değil ya. Aldım aldım onu, kulesini aldım ben. Kule bende. Kulesi bende. Çok kolay oldu ya. Şöyle. Mini PK. Şöyle cadı. Adam oyunu bıraktı. Oyunu bıraktı evet. Oğlum bırak oyunu.
Orasını da aldım. Çok geç kaldın kanki sen. Çok geç kaldın sen. 3 taş çekebilir miyiz? Çekebiliriz aslında. Niye çekmeyelim ki? 2 iksir gelsin yoksa şöyle koç binicisi salayım mı? Koç binicisini attım. Oğlum kıvılcımı <laughs> kullanıyorum. Şöyle mini PK atacağım şuraya. Bir tane vur. Hadi. Oğlum sen 3 taşı hak ettin gerçekten. Oğlum bu nereden geldi? Orada oyunu salmış mıydı? Salmamış mıydı? Bu nasıl oynuyor? Oğlum ne biçim geliyor? Vur sen oğlum, sen bittin. Sana 3 taş çektim aga. Vur. Aslanım benim. Kaybol. Git oynamayı öğren. 3 yıldız olsun bari. Oo, cadının görevi tamamlandı. 15.000. Tamam. Bu da 12 level, ben de 13 levelim. Hayırdır oğlum? Adam oraya şey klanın adını mı <laughs> şey yapmış? İksir dolsun ya. Vay seni megacı. Oğlum biz şimdi nasıl savunacağız bunu?
Neyse en azından öldü. İksir kalmadı ki bende. Lan bu çok 346 lan. Ölün artık. Ölün. Klan RJPJ. Oğlum sen istedin. Kısasa kısas. Oğlum. Vur bir tane adamsın be. İki iksir gel acil. Acil iki iksir gel. Sen de gel. Aa, oğlum bak var ya seni. Çok kötü yapacağım şimdi. Benim ben. Hala ölmedi mi lan? Bunlar ne ya? Ya bunu niye yapmışlar aga? Salacağım oyunu en sonunda ya. Oho. Neyse kaybettik de zaten en azından. Oyunu salmayalım. Oğlum izin verin lan, sizin gibi oyuncular yüzünden kazanamıyorum.